Aziz milletimiz, kıymetli basın mensupları, muhterem dava arkadaşlarımız, bugün burada sıradan bir sorun değil, milletimizin kalbine saplanmış dijital bir hançeri, bir ahlak felaketini, bir milli güvenlik meselesini gündeme getirmek üzere toplandık. Bu mesele sadece birkaç tıklamayla girilen bahis siteleri değil. Bu mesele yalnızca sanal bir bağımlılık değildir. Bu mesele milletimizin ahlakını, gençliğine, ekonomisine, istikbaline yönelmiş organize bir saldırıdır. Sanal kumar, yeni nesli tüketen bir virüs gibi ekranlardan evlere sızmakta, umutları söndürmekte, yuvaları dağıtmaktadır. Ne yazık ki bu dijital illet özellikle geçim sıkıntısı içindeki vatandaşlarımızı, işsizliğe mahkum edilmiş gençlerimizi hedef almakta ve kısa yoldan zenginlik yalanıyla onları batağa sürüklemektedir. Bir zamanlar Anadolu'nun her karışında alın teriyle kazanan bir gençlik vardı. Bugün ise ekran başında sahte umutlarla borçlanan, kaybeden, tükenen bir gençlik yetişiyor. Değerli dava arkadaşlarım, cep telefonları bir ilim ve üretim aracı olması gerekirken bugün birer gasp haline, sosyal medya ise adeta bir manevi sihir deposuna dönüşmüştür. TikTok'ta bir video, Instagram'da bir reklam gençliğin zihnini esir almakta, sahte hayatlar, lüks tutkusu ve kolay para vaatleriyle neslimizi sanal, sanal tuzaklara itilmekte, harama alıştırılmakta, ahlaken yozlaştırılmaktadır. Artık çocuklar bile biliyor, gece yarısı sessizce telefonu açılıyor. Bahis siteleri adeta bir parmak ucunda mesafesinde. Evde anne baba
Uyurken çocuk
belki de evin birikimini bir ekranda borçlar birikiyor, öfke artıyor, huzur kalmıyor, boşanmalar tırmanıyor, aileler yıkılıyor.
sanal boşalma
Bugün Türkiye'de on sekiz elli yaş arası yaklaşık beş milyon, beş milyon vatandaşımız bu illetin pençesindedir. yüz elli milyar T L'yi bulan bir kara ekonomi söz konusu. Bu rakam daha bakanlık Toprağından büyük yasası
Büyük yasa, yasa dışı bahis çeteleri servetlerine
servet katarken olan vatan evladını oluyor. Çok açık
konuşuyoruz. Bu yalnızca
bir bağımlılık değil. Bu bir suç ağıdır. Organize sömürü düzenidir. Bu bir çöküş senaryosudur.
Peki bu paralar nerede? Kimin cebine giriyor?
Giriyor. Hangi karanlık odaklar bu sitenin arkasında? Maalesef cevap yok. Çünkü
İktidar bu düzeni seyrediyor.
çünkü iktidar bu düzenin değişmesini ya istemiyor ya öncelemiyor. Her insanda dindar nesil yetiştireceğiz diyerek ahlaki üstünlük taslayanlar bugün devlet eliyle oynatılan şans oylarından milyarlar kazanmakta ve bu çöküşe ortak olmaktadır. Anayasanın elli sekizinci maddesi devletin gençliği kötü alışkanlıklardan korumasını emrediyor. Ancak ne kumar engelleniyor ne de sanal bahis çeteleriyle ciddi bir mücadele veriliyor. Devletin anayasal görevi ihlal ediliyor. Bugün kalkıp
sekiz şirkete
kayyum atadık demekle bu meselenin üzeri örtülemez. Sorun burada neredeydiniz?
diyoruz. Bu hesaplar açık. Çocuklar
Gece bahis sitelerine girerken neredeydiniz? Yıllardır gençlik boş sürüklenirken siz neredeydiniz?
boş batağına
Seyirci kalan değil, çözüm üreten bir devlet anlayışı istiyoruz. Bu sebeple Saadet Partisi olarak açık bir net çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde Sanal Kumar ve Suç Ekonomisi Araştırma Komisyonu derhal kurulmalıdır. MASAK, B D D K, B T K, Ortak Veri İzleme Sistemi kurulmalı, yasa dışı anlık takip edilmelidir.
tüm para hareketleri sosyal medya fenomenleriyle
Finansal ilişkiler şeffaf hale getirilmelidir. Dijital kumara katılımı kolaylaştıran banka aracı, şirket ve kripto para platformları hakkında ağır cezalar getirilmelidir.
platformları hakkında
Yerel yönetimler gençlik merkezlerinde farkındalık eğitimleri vermeli. Eğitim müfredatına dijital ahlak bilinci eklenmelidir. Kumar bağımlılığına yönelik rehabilitasyon merkezleri yaygınlaştırılmalıdır. En önemlisi gençliğin önüne helal kazancı, üretimi, ahlakı ve inancı öncülen yeni bir gelecek vizyonu konmalıdır. Gençlerimizi helal kazanca, üretime ve ahlaki sorumluluğa yönlendiren politikalar uygulanmalıdır. Çünkü biz inanıyoruz ki ahlak yoksa Adalet çürür. Gençlik yoksa gelecek söner. Bunu elli beş yıldır önce ahlak ve maneviyat olarak dile getiriyoruz. Bizi ne zaman anlayacaksınız? Kıymetli basın mensupları, sanal kumar bireylerin değil, ailenin değil, toplumun topyekun yıkımıdır. Aldığımız bilgilerle Saadet'in gözlemlerimiz çok net. Artan sayıda genç sanal kumar bağımlısı oluyor. Aile içi geçimsizlikler, boşanmalar ve maddi krizler tırmanıyor. Ruhsal çöküntü, depresyon ve yalnızlık toplumumuzu sarmalıyor. Bu bir bireysel tercih değildir. Bu bir toplum yarasıdır. Aziz milletimiz, biz Saadet Partisi olarak bu süreci yalnızca bir sosyal politika meselesi değil, bir milli görev ve bir iman borcu olarak görüyoruz. Sanal kumarla mücadele bir nesli kurtarma, bir toplumu ayağa kaldırma mücadelesi, mücadelesidir. Bu uğurla susmayacağız. Bu uğurda geri adım atmayacağız. Çünkü inancımız odur ki ahlak varsa huzur vardır. Ahlak varsa adalet vardır. Ahlak varsa saadet vardır. Bu vesileyle Türk kamuoyunu duyarlılığa, tüm yetkilileri ise sorumluluğa ve samimi icraata çağırıyor. Tüm halkımızı Saadet Partisi bu onurlu ahlak mücadelesine destek olmaya davet ediyoruz. Hepinize teşekkürler ediyorum. Allah'tan dilediğiniz için hayırlı bir istikbal, gençlerimiz için aydınlık bir gelecek niyaz ediyoruz.